Merhaba arkadaşlar, bugün size Free Fire'da nasıl 1 TL 100 elmas alabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce ödüller diye bir uygulama var arkadaşlar, onu indirmeniz lazım. Google Play'den kolayca indirebilirsiniz arkadaşlar. Google'un yaptığı bir uygulama. Hemen Google Play'den indirin. Ve ödüllere tıklayın arkadaşlar. Ve sizi böyle bir sayfa karşılamayacak indirdiğiniz zaman. Ben kayıt falan olmuştum arkadaşlar. Sizden posta kodu falan veriyorlar arkadaşlar. Posta kodunuzu bulmak için arkadaşlar nereli olduğunuzu Google'a yazacaksınız arkadaşlar. Orada posta kodunuz çıkacaktır arkadaşlar. Oradan da buraya posta kodunuzu yapabilirsiniz. Sonra arkadaşlar burada size anket gelecek. Şu an bir anket yok arkadaşlar. Bana birkaç tane geldi ve ben paramı kullandım ve 1 TL'ye Free Fire'da 100 elmas aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 00 TL. Arkadaşlar bu videomu sevdiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü böyle videoların devamı gelecek arkadaşlar. Yeni güncelleme, yeni silahlar falan arkadaşlar. Elmas kazanma yolları. Böyle arkadaşlar. Bay bay.